Hizmetçi eğitimler okul temelli meslek gelişimi olarak, öğretmen bilişim ağı olarak ve hizmetçi eğitim enstitüleri aracılığıyla gerçekleştirilmektedir. Bildiğiniz üzere öğretmenler, öğretmenlerimiz sayıca çok fazla ve dolayısıyla yüz yüze eğitimler belli bir sayıda gerçekleştiriliyor ve bu aslında yüz yüze eğitim almak isteyen öğretmenler için çok büyük bir dezavantaj. Çünkü bildiğiniz gibi artık yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ve öğretmenlerin dijital eğitim içerikleri ve işte farklı güncel eğitim yaklaşımlarına yönelik yüz yüze eğitimler almaları gerekiyor. Uygulamalı eğitimler almaları gerekiyor. Örneğin STEM atölyeleri, dijital eğitim uygulamaları veyahut işte alternatif ölçme değerlendirme yaklaşımları veya işte proje yazma eğitimleri. Bunların aslında etkileşimli olarak ve yüz yüze gerçekleştirilmesi çok daha sağlıklı olabilir. İşte tam bu noktada İstanbul Öğretmen Akademileri aslında bu açığı kapatmaktadır. Ben İstanbul Öğretmen Akademilerini tanıtmak istiyorum. altı yıldır İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde aslında gerçekleştirilen bir proje. iki bin on altı yılı itibariyle başladı ve iki bin on altı yılında sadece altı akademiyle kuruldu. Daha sonra bunların sayısı arttı. Biz bugün İstanbul Öğretmen Akademileri projesinin öğretmenlerin meslek gelişimleri üzerinde etkili olup olmadığını tartışacağız, konuşacağız. Sizin de fikirleriniz benim için son derece önemli. Çalışmamız e, nitel ve nicel yöntemlerin bir arada kullanıldığı karma yöntemle gerçekleştirildi. Nitel kısmında e, biz yirmi bir akademi koordinatörümüze yarı yapılandırılmış görüşme formu hazırladık ve onlarla iki soru üzerinden görüşme gerçekleştirdik. Araştırmanın nicel kısmında ise iki bin on altı ve iki bin yirmi iki yılları arasında öğretmen akademilerinin verileri nasıl, bunu analiz ettik. Değerli meslektaşlarım, İstanbul Öğretmen Akademileri demin de bahsettiğim gibi aslında İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen bir proje. Bizim bir web sitemiz var ve web sitemiz üzerinde şu an yirmi bir akademiyi görüyorsunuz. Ve yirmi bir akademi kapsamında öğretmenlerimiz çevrim içi olarak web sitesine başvuru yapıyorlar. Ve bu yirmi bir akademi eğitimlerine başvuru yapan öğretmenlerimiz başvuru yaptıktan sonra bir kura seçimi oluyor. Kura seçimi gerçekleştirildikten sonra bir afiş hazırlanıyor ve aslında afiş e, kura seçimiyle beraber veyahut kura seçiminden önce öğren-, öğretmenleri bilgilendirmek amacıyla gerçekleştiriliyor. Kura seçimi yapıldıktan sonra da gönüllü akademisyenlerimizi öğretmenlerimizle buluşturuyoruz ve İstanbul'un tarihi olarak önemli mekanlarında, tarihi kütüphanelerinde eğitimler gerçekleştiriyoruz. Nitel ve nicel yöntemlerle gerçekleştirdiğimiz araştırmamızda nitel olarak öğretmenlerimizle yarı yapılanmış görüşmeler gerçekleştirmiştik. yirmi bir akademi öğretmenimizle gerçekleştirdiğimiz görüşmeler sonucunda İstanbul Öğretmen Akademilerinin öğretmenlerin motivasyonlarını arttırdığı, olumlu benlik algılarını desteklediği ve çok yönlü gelişimlerini geliştirdiğine yönelik biz bulgulara ulaştık. Alt temaları incelediğimiz zaman, motivasyon teması, e, teması bağlamında kategorileri incelediğimiz zaman İstanbul Öğretmen Akademilerinin öğretmenlerde artan öğret- öğretme isteği oluşturduğu, mesleki ilgilerini canlandırdığı, merak duygusunu geliştirdiği, öğretmenlerin mesleğini daha çok sevmesini desteklediği ve branş bazlı eğitimlerin gerçekleştirilmesini sağladığını görüyoruz. Yine olumlu benlik algısına yönelik tema incelendiğinde öğretmenler akademilerde kendilerini daha çok değerli hissettiklerini belirtmişlerdir. Yine akademilerde gerçekleştirilen eğitimler öğretmenlerin sınıf iklimini olumlu yönde etkilemiştir, kişisel gelişimlerini desteklemiştir ve öğretmenlerde faydalı olma hissini uyandırmıştır. Öğretmenlerin çok yönlü gelişimleri teması incelendiğinde İstanbul Öğretmen Akademilerinin öğretmenlerin deneyim paylaşımlarıyla kendilerini daha iyi hissettikleri, daha başarılı hissettikleri ve e, grup bilinci oluştuğu, entelektüel gelişimlerin desteklendiğine yönelik bulgulara ulaşılmıştır. Şimdi biz iki bin on altıda başlayan İstanbul Öğretmen Akademilerinin nicel verilerini analiz etmek istiyoruz. Aslında iki bin on altı iki bin on yedi yıl yıl analiz edeceğiz. iki bin on altı yılına baktığımız zaman arkadaşlar dört farklı akademi görüyoruz. Lisans Akademisi, Müzik Akademisi, Sanat Akademisi ve Edebiyat Akademisi. Yine dört farklı akademinin yanında üç farklı enstitüyle eğitimlerin gerçekleştirildiğini görmekteyiz. Bunlar da Sosyal Bilimler Enstitüsü, Türk İslam Düşüncesi Enstitüsü ve Bilim Olimpiyatları Enstitüsü. Şimdi akademiler ve enstitüler arasındaki eğitimlerin farkını size anlatmak istiyorum. Akademilerde elli öğretmen sene başından sene sonuna kadar tam yirmi iki hafta boyunca mesela edebiyatla ilgili aynı bir e, lisansüstü eğitim mantığıyla belli konuları alırlar. Ve bu eğitim elli öğretmene tam yirmi iki hafta boyunca verilir. Enstitü mantığında ise öğretmenler belli bir konuyla ilgili eğitim alırlar ve bu konuyla ilgili eğitim bitiminde bir makale yazabilecek düzeye gelirler. Dolayısıyla iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasındaki veriler analiz edildiğinde biz dört akademi ve üç enstitüde toplam üç yüz elli, üç yüz elli öğretmenin yirmi iki hafta eğitim aldığını görüyoruz. Değerli meslektaşlarım, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılları arasındaki verileri incelediğimiz zaman e, akademilerin biraz daha geliştiğini görmekteyiz. Akademiler, akademi, enstitü ve atölye mantığıyla hareket etmekte iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında. Yine çeşitlendiğini görmekteyiz. Yani sanat akademisi, müzik akademisi, lisans akademisi, bir aktör olarak öğretmen akademisi, yeni yaklaşımlar akademilerinin eklendiğini, yine enstitülere teknoloji enstitüsünün eklendiğini, atölyelere edebiyat, sanat, müzik, lisans, sosyal bilimler, Türk İslam, bilim olimpiyatları, aktör atölyeleri gibi farklı atölye türlerinin eklendiğini görüyoruz. Sonuç olarak akademilerde yirmi iki haftalık eğitimler gerçekleştirilmiş. Enstitülerde iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında enstitülerdeki eğitimler on altı hafta boyunca gerçekleştirilmiş ve atölyeler de içeriğe göre değişen sürelerle gerçekleştirilmiş. Mesela atıyorum teknoloji atölyesinde mesela e, ne diyelim yapay zeka ile ilgili bir eğitim çalışması. Eğer akademisyen, gönüllü akademisyen, yani üniversitelerde çalışan gönüllü akademisyenler bu eğitim için sadece dört hafta süresini e, yeterli buluyorlarsa eğitim sadece dört hafta gerçekleştirilmiş. Ancak bu eğitimi on iki hafta boyunca gerçekleştirilmesini istiyorlarsa o eğitim on iki hafta boyunca gerçekleştirilmiş. Sonuç olarak biz iki bin on yedi ve iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında iki bin yüz elli öğretmene eğitim verildiğini görüyoruz. Bir sonrakine bakalım. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılları verilerine baktığımız zaman e, burada il müdürümüz değişti. Levent Yazıcı müdürümüzle beraber başlayan süreçte enstitü, akademi ve atölye mantığı sadece akademi olarak gerçekleştirildi. Ve biz akademiler kapsamında hem seminer hem konferans hem, e, hem seminer hem konferans hem de atölye çalışmaları yapabildik. Aslında İstanbul Öğretmen Akademileri web sitesini hepinizin incelemesini çok fazla isterim. Çünkü aslında bütün illere örnek olabilecek bir model. İstanbul Öğretmen Akademileri diye yazdığınız zaman zaten çıkacak. Orada çok daha ayrıntılı süreçleri görebileceksiniz arkadaşlar. iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında biz on üç akademiyi görmekteyiz. Yani işte demin de bahsettiğim isimlerle bir aktör olarak Öğretmen Akademisi, Sanat Akademisi, Edebiyat Akademisi, İlk Öğretmen, Müzik, Türk İslam Düşüncesi, Eğitimde Yeni Yaklaşımlar, Dergi Akademisi, Astronomi Akademisi, Astronomi ve Uzay Bilimleri Akademisi. Bundan biraz daha bahsetmek istiyorum. Astronomi ve Uzay Bilimleri Akademisi İstanbul Üniversitesi Astronomi bölümüyle doğrudan organik bağ olan aslında tek akademimiz. Bununla ilgili özel bir protokol yapıldı ve eğitimler çok ciddi olarak devam ediyor. Yani aslında üniversite akademiyi sahiplenmiş durumda. Bütün eğitimler de İstanbul Üniversitesi'nde gerçekleşiyor. Yine yöneticilerimiz için yönetici akademisi, lisans akademisi, teknoloji akademisi var. Biz iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılı verilerine baktığımız zaman toplam bin yüz öğretmene ulaşıldığını görüyoruz. Yine akademilerde yirmi hafta boyunca e, aynı öğretmen gruplarına eğitim verildi. Yani aslında öğretmen grupları değişmedi ama akademinin yanında seminerler ve atölyeler de ek olarak açıldı. Yani haftada bir gün atölye, akademi çalışması yapıldıysa bir günde atölye çalışması veyahut seminer çalışması yapıldı. Yani biz aslında iki bin on dokuz, on sekiz, on dokuz yılı itibariyle haftada üç eğitim planlamış olduk. Her akademi koordinatörü iki veya üç eğitimle bütün bir yılı e, geçirdi.
iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında bildiğiniz gibi pandemi patladı. Ancak biz durmadık. Şimdi pandemi öncesi faaliyetlere baktığımız zaman altı yüz yirmi dört faaliyet gerçekleştirildi. Pandemi esnası ve sonrasında, pandemi esnasında da üç yüz doksan çevrimiçi faaliyet gerçekleştirildi. Burada bir sıfır eksik yazdık. Toplam altmış bir bin iki yüz öğretmene ulaştık. Bunlar web sitemizde de ayrıntılı olarak var. Bir sonraki iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılına baktığımız zaman yine yüz yüze faaliyet sayısını iki yüz yirmi dört olarak, çevrimiçi faaliyet sayısını ise beş yüz yetmiş iki olarak görmekteyiz. Sonuç olarak iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılında yedi yüz doksan altı faaliyet gerçekleştirdik ve dört yüz yirmi dokuz bin elli altı öğretmene ulaştık. Değerli meslektaşlarım, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki İstanbul Öğretmen Akademileri verileri incelendiğinde yüz yüze faaliyetlerin iki yüz kırk üç, çevrimiçi faaliyetlerin altı yüz seksen üç olduğunu görmekteyiz. Sonuç olarak dokuz yüz yirmi altı faaliyetle beş yüz bin yüz doksan yedi öğretmene eğitim verdik. Yine iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı sayısal verilerine baktığımız zaman videolu faaliyetler gerçekleştirildi. Aslında burada videolu faaliyetlerden kasıt İstanbul Öğretmen Akademilerinin bir YouTube sayfası vardı. Ve bu YouTube sayfasına öğretmenler, akademisyenler videolarını çekerek yüklediler ve, e, videolu faaliyet olarak sekiz yüz on sekiz faaliyet yapıldı. Yine yüz yüze olarak bin yüz faaliyet gerçekleştirildi. Yüz yüze faaliyetlere on altı bin yüz öğretmen katılırken yüz yirmi çevrimiçi faaliyete ise bin yüz altmış sekiz öğretmenimiz katıldı. Sonuç olarak iki yüz yirmi bin üç yüz seksen faaliyetle altı yüz yetmiş iki bin sekiz yüz yirmi dört öğretmene ulaşıldı. Bu arada çevrimiçi faaliyetleri ve, e, video faaliyetlerini İstanbul dışındaki öğretmenler de katıldı ve izlediler. Değerli meslektaşlarım, araştırmanın nitel yöne ilişkin bulgular analiz, sonuçlara geçtiğimizde, nitel bulgular analiz edildiğinde İstanbul Öğretmen Akademilerinin yirmi birinci yüzyılda güncel eğitim yaklaşımları, dijital eğitim içerikleri, teknoloji, sanatsal, sosyal ve kültürel faaliyetler başta olmak üzere birçok temada öğretmenlerin mesleki gelişimlerini desteklediğini tespit ettik. Yine biraz önceki sayısal veriler sonucunda iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında üç yüz elli öğretmenle başlayan akademi faaliyetimiz, iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında bin iki bin yüz elli, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında bin yüz, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında altmış iki bin iki yüz, iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları arasında dört yüz yirmi dokuz bin elli altı, iki bin yirmi bir iki bin yirmi, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları arasındaysa dokuz yüz faaliyetle beş yüz bin yüz doksan yedi öğretmenin öğretmen akademilerinden faydalandığını gördük.
Biz aslında şunu çok fazla önemsiyoruz. Burada bir sayı kısıtlaması olduğu için bütün önerileri yazamadık ama şunu çok istiyoruz. yirmi birinci yüzyıldayız ve öğretmenler sadece izleyerek maalesef öğrenmiyor. Dolayısıyla küçük atölyelerle on iki, on beş, yirmi kişilik atölyelerle, atölyelerde yapılan faaliyetler öğretmenlerin meslek gelişimini çok daha farklı destekliyor ve bu atölyelerde çok güzel dostluklar oluşuyor, deneyim paylaşımları destekleniyor. Yani öğretmen aslında adanmış öğretmen oluyor. Bizim için önemli olan iki şey var. Öğretmen sınıf içinde mutlu mu? Öğretmen sınıf dışında kendi entelektüel gelişimini arttırabiliyor mu, destekliyor mu? Ve Milli Eğitim Bakanlığı bunlar için ne yapabilir? Yani iki amaç. Öğretmenin sınıf iklimindeki mutluluğu için Milli Eğitim Bakanlığı ne yapmalı? Ve öğretmenin kendi entelektüel gelişimi için, güncel eğitim yaklaşımlarından haberdar olabilmesi için, iletişim becerilerini, dijital teknolojilere uyumunu, alternatif ölçme değerlendirme yaklaşımlarını benimsemesi ve aslında tüm bu temalar bağlamında öğretmenlerin çok yönlü gelişimini desteklemek için biz İstanbul Öğretmen Akademilerinin çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Ve İstanbul Öğretmen Akademilerinin Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde aslında tüm Türkiye'ye yayılması bizim için son derece önem arz ediyor. Nasıl e, Milli Eğitim Bakan, Bakanımız da bu konuyla ilgili bir ön açtı, destekliyor bizi, çok mutluyuz bundan dolayı. İnşallah e, bu sunum hayırlara vesile olacak diyorum. E, şöyle hayırlara vesile olacak aslında. İstanbul Öğretmen Akademileri web sayfasını incelediğiniz zaman kendi Milli Eğitim Müdürlüklerinizde neler yapabileceğinizi göreceksiniz. Dolayısıyla lütfen bakın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.